Gitti, gitti, beni de alsaydı keşke. Kardeş ölenle ölünmez, sen baksana piyango mirasını bırakmış.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun, başınız sağ olsun. Sağ olun.
Milyar kime çıktı acaba?
Vallahi bizim mahallede hiçbir değişiklik yok. Senden bir haber var mı?
Bizde de herkes aynı tas aynı hamam. Milyar hangi evde acaba?
Milyarder takımı nazlı oluyor galiba kardeş.
Ah! Ah!
Belli olmamış mı hala? Kim? Milyarder ayol.
Ya. Anne! Sahi kime çıktı acaba bu milyar?
Kime olacak kız? Babana!
Allah! Allah'ım nasıl aldın onu elimizden? Ah Atıf abi! Ah!
Nihayet Mesudiye'ye geldik. Biz gazeteciyiz, Hür Zaman'dan geliyoruz.
Buyurun.
Milyar taliplisini nerede bulabiliriz acaba?
Ben nereden bileyim, daha ortaya çıkmadı ki.
Hoppala, çattık ya!
Özür dilerim.
Sana demedim abicim, bu milyarder de saklanan cinsten çıktı.
Hani şöyle bir düşününce çıldıracak gibi oluyor. Hayatının en büyük fırsatı seni sollamış. Bir daha da bu kadar yakından geçmesine imkan yok. İnsan çıldırır.
Benim kafamı kızdıran öğretmen. Öyle oldu işte. Murat Bey kendini 4. Murat sanıyormuş.
Vallahi çıldırmasa intihar ederdi herhalde.
Dişçi Atıf da öyle yaptı Rasim abi. Herif talih kuşu malih kuşu derken...
Allah Allah! Ama insan biraz da metin olmalı kardeşim. Biz de evvelallah bir numara farkla kaybet.
Ya maşallah, turp gibisin.
Maşallah. <laughs> Maşallah.
Bu kasabada kimler piyango bilet satıyor? Ben gazeteciyim.
Abicim bizim bir tanecik biletçimiz var. O da şurada. Mahmut Hoca, bak seni arıyorlar.
Demek milyarlık bileti sen sattın.
Buyurun oğlum, ben sattım.
Milyarderle konuşamadık, bari seninle konuşalım amca. Adın ne senin?
Mahmut. Mahmut Hoca da derler.
Şu şapkanı takar mısın Mahmut Hoca?
Niye hoca diyorlar? İmamlık da mı yaptın?
Yok oğlum, yapmadım. Biletçilik benim mesleğim değil. Öğretmendim, emekli oldum. Biz evde iki kişiyiz. Kızım vefat ettikten sonra hasta karımla birlikte yaşıyorum. Ama bugünlerde emekli maaşı malum, iki kuru başa bile yetmiyor. Enflasyon da malumunuz. Geçinemeyince ben de bilet satmaya <laughs> başladım.
Baba!
Ha,
Sema! Hoş geldin.
Baba, ben çok pişmanım. Ne kadar aptalca davrandığımı şimdi anlıyorum. Biliyorum seni çok üzdüm ama affet beni baba. Bir çocukluk ettim. Parayla saadet olur sandım. Ah!
Suç yalnız sende değil ki. Fakirliğin gözü kör olsun.
Ben seni fakir halinle seviyorum baba.
Sema, bir gün pişman olup geri döneceğini biliyordum. Senin neler yapacağını kimse bilemez. Sen benim bir tanecik kızımsın.
Baba, beni ağlatacaksın.
Ağlama, ağlama. Öyle bir günde geldin ki...
Ne demek istiyorsun baba?
Bugüne kadar çok çektik kızım. Sana özlediğin hayatı yaşatamadım. Ama bundan sonra parayla saadet olacak.
Baba, gene oyun oynama bana.
Görüyor musun? Bu bilet tam 1 milyar lira.
Aman Allah'ım! Demek şu gizli milyarder sendin ha! Babacığım benim!
Dinle beni. Şimdilik kimseye söylemiyoruz bunu.
Tabii baba, dünyanın bin türlü hali var.
Canım. Gel yukarı çıkalım. Annen de çok sevinecek geldiğine. Hanım, bak misafirimiz var.
Ah Sema! Nereden çıktın kız sen? Neredesin günlerdir?
Anne, baba bakın kim geldi.
Kız sen ne malsın sen?
Senin kızınım anne. <laughs>